Arkadaşlar evde bacak için bak. Evde bacak için ne yapabilirsin?
Squat 1.
Bak, ağırlığın yoksa eğil kalk, tamam mı? Bunları yap. Sonra neydi bunun ismi?
Sandalyede split yapabilir.
Sandalye. Ha. Şu. Tamam mı? Önce bunu tek ayakla yapın. Eğilin kalkın. Ondan sonra elinizde şişe alın arkadaşlar. 1,5 litre, 2 litre, 5 litre damla alın. Onlarla yapın. Eğilin kalkın. Bak. Eğilin kalkın. Çok sağlam. Acayip derecede kalçanızı, bacaklarınızı şişirir. Özellikle kadınlar için yani. Onun dışında kızlar, bunu erkekler de yapabilir.
Hocam 1,5'ta ne yapar?
Tamam mı? Evde bunu yapın. Evde koltuğunuz, sandalyeniz vardır arkadaşlar.
Hip thrust.
Ellerinizi koyun, tamam mı? Dips'in sandalye versiyonu. İlk yapmanız zor olabilir. Ayağınız böyle olsun. Kendinizi önce böyle kaldırıp indirin. Tamam mı? Ondan sonra ayaklarınızı uzatın. Bak. Kaldırın, indirin. Kaldırın, indirin. Bunu artık kolay mı geliyor? Önünüze bir sandalye daha koyun. Ayağınızı o sandalyeye uzatın. Daha da zor olacak. Yavaş yavaş bunu geliştirin.
Özellikle kalça ve bacak için arkadaşlar sandalyede veya koltukta da yapabilirsiniz. Düz aldınız, izlersiniz zaten hareketi.
Ha.
Yani pozisyonumuz şu şekilde oldu. Hafif geldiğinde tam bunun açıları var. Onu kendinize göre bulabilirsiniz. Aşağıya doğru geldiniz. En başta boşta yapın tabii ki. İyice alıştırın kendinizi.
Harika. Harika. Olay hareketin güzelliğine bak.
Kalça ve bacak için birebir çok iyidir bu arada şu şekilde.
Bak hareketin güzelliğine abi.
Şu boşlukta, yani ben şu anda böyle gösteriyorum. Siz kendinize göre ayarlarsınız. Daha sonrasında yetmediğinde artık yavaş yavaş su şişesi falan koyarsınız. O şekilde de yapabilirsiniz.
Kesinlikle.